Arkadaşlar, sanayileşme ve sanayi sektörünün Türkiye'deki hikayesi sanayi devrimi boyunca meydana gelen gelişmelerle bağlantılı. Önce bu sektörün tarımdan sonraki aşama diyor ihtiva ettiğini ekonomik gelişme bakımından ifade etmemiz mümkün. Tarım arkasından sanayi geliyor. Biraz sonra da bu konu bittikten sonra da hizmetler sektörü üzerinde duracağım. Şimdi sanayi terim olarak emek ve sermaye kullanıp iki tane üretim faktörü vardı biliyorsunuz. Ham madde, yarı mamul maddeleri işleyip mamul hale getirme faaliyetidir. Manufacture dediğimiz hikaye bu. TÜİK sisteminde sanayi dar olarak madencilik, imalat sanayi, elektrik, su ve doğalgaz alt sektörlerle beraber ele alınıyor. Yani madenciliği, elektrik, su ve doğalgaz üretiminde buraya dahil ediyoruz TÜİK'e göre. 18. yüzyılın ortalarında tekstilde yaşanan gelişmeler İngiltere'de ve James Watt'ın buhar makinesiyle beraber sanayileşme kavramının ortaya çıktığını biliyoruz. Ve İngiltere sanayileşmeye öncülük eden ve teknolojinin lideri olan ülke oluyor 19. yüzyılda. Burayı Belçika, İsviçre ve Fransa izliyor. Amerika, ABD yani 18. yüzyılın sonlarına doğru bağımsızlık serüvenini geçirmiş. 19. yüzyılda iç savaştan çıkıyor sonlara doğru. 19. yüzyılda ihracatı, toprak ve doğal kaynak bolluğu ve emek kıtlığına dayalı farklı bir yolla sanayileşmeyi tamamlıyor. Teknolojik anlamda üstünlük elde ediyor. 20. yüzyılın başında da artık ortaya çıkıyor. Buraya geç kalan ülkeler, nispeten görece olarak geç sanayileşenler Ruslar, Almanlar ve Japonlar. Tabi burada önceden geliştirmiş olan teknoloji maliyetsiz transfer söz konusu. O yüzden buna geç kalmış olmanın avantajı ifadesi kullanılır kalkınma literatüründe. Bu Rus ve Ruslar bir tarafa, tabi üstünlük olduğu alanlar var ama Alman ve Japonların pek çok açıdan teknolojik üstünlüklerini takdir etmemek mümkün değildir. Şimdi nasıl sanayileşiriz? Bunun bazı yolları var. Önce seçim yapmamız gerekir. İki tane ana hedef sanayileşme bakımından alınan araçlar, kullanılan araçlara bağlı olarak ya ithal ikameci ya da ihracata dönük sanayileşme izleyebiliriz. 19. yüzyılda sanayileşme sürecine geç katılan ülkelerde bu ithal ikamecilik şeklinde ortaya çıkarken sonra serbest ticaret, dışa açık stratejiye doğru geçiş yaptıklarını görüyoruz. Şimdi ithal ikamecilik dediğimiz şey yoğun korumacılık barındırır. Yeni sanayi, bebek sanayi ve infant industry dediğimiz bebek endüstrileri koruma amacına yöneliktir. Gelişinceye kadar koruma duvarlarının devam etmesini öngörür. İhracata dönük sanayileşme dediğimiz zaman ise Aynen Cumhuriyet'in 30'larında olduğu gibi ve 60'larda da devam ettirildiği gibi İthal ikameci sanayileşme bu dönemde Türkiye'de uygulandı. İhracata dönük sanayileşmeye gelince dış rekabet temel alınıyor burada ve bazı karşılaştırma üstünlük alanları dikkate alınarak üretim ve altyapı buna göre bu bağlamda oluşturuluyor. Burada ekstra bahsedeceğim bu sanayi devrimlerinin birbirinden ayrıştırılması. İlk sanayi devrimi, birinci sanayi devrimi dediğimiz şey 18. yüzyıl başlarında Thomas Newcomen'ın buhar makinesi geliştirmesi ve 18. yüzyılın sonlarına doğru bu makineyi onaran James Watt'ın iki odalı supaplı hale getirmesi, bu sıcak soğuk ilişkisi ve 1780'lerde geliştirmesi, 18. yüzyılın sonuna doğru da dokuma tezgahlarında kullanılmasıyla yeni bir düzen başlıyor. İşte bu düzene birinci sanayi devrimi deniyor. Daha doğrusu klasik geleneksel sanayi devrimi lafı buradan geliyor. Ve tekstil alanda başlayan bu değişim bütün alanlara, diğer alanlara da yayılmaya devam ediyor. Demiryolunun yaygınlaşması 19. yüzyılın önemli bir altyapı aracıydı bu. Bu devrimi hızlandırıyor ya da yaygınlaştırıyor, diğer bölgelere taşıyor. Buna Endüstri 1.0 diyebiliriz ve bu makineleşmeye ve demiryoluyla tüketim merkezlerine ulaştırması olarak tanımlanıyor üretim sürecinin. İkinciye gelecek olursak 19. yüzyılın son çeyreğinde başlıyor. Yani bir yüzyıla yakın sürüyor birinci. İkinci de son çeyrekte üretim sistemlerinde bu sefer elektrik kullanmaya başlanıyor. Ve bu montaj hatlarına ilave ediliyor. Montaj hatlarını kumanda etmeye başlıyor. Buradaki ilk üretim hattı hayvan kesiminde ABD'de kullanılıyor. Ford motor fabrikaları seri üretim hatlarına geçiriyor bunu. Ve Ford üretimindeki sistem ölçeğin büyümesini, maliyeti büyümesini sağlıyor, maliyetleri düşürüyor. Ve o zamana kadarki modeller yeniden yazılmaya başlanıyor bu vesileyle. Şimdi buradaki ikinci devrimde demiryolunun yerine karayolu ağının yaygınlaşması önemli. O zaman Endüstri 2.0 dersek buna, Endüstri 2.0'da makineleşme, seri üretim, demiryolu ile beraber karayolunun tüketim merkezlerine ulaştırılması diyebiliriz. Üçüncüye gelirsek arkadaşlar, üçüncü sanayi devriminde şu anda biliyorsunuz 4'teyiz 2010'dan beri. 20. yüzyılın son çeyreğinde başlıyor bu iş. Mikro işlemci tabanlı programlanabilir mantık devresinin geliştirilmesiyle ve bunun üretime uygulanmasıyla üretim otomasyonuyla gerçekleşen bir gelişme. İnsan katkısı azalıyor, hatalar minimize ediliyor ve son 50 yıl içerisindeki yeni sanayi çağı başlıyor burada. Akıllı telefonlar, bilgisayarlar, internet bu devrim biçimlendiriyor. İletişim, ulaşım gelişmeleri, malum neoliberal küreselleşmeyi de hızlandıran faktörler bunlar. Ticaret ve sanayinin gelişmesini, küreselleşmesini sağlıyor.
Buna Endüstri 3.0 diyoruz. Bu mantıkta üretim emeğin minimizasyonu ve üretim otomasyonu olarak tanımlanıyor diyebiliriz. Son aşamaya gelirsek. Son aşama Endüstri 4.0 aşaması. Küreselleşmenin etkisinin bir sonucu olarak ortaya çıkan bir gelişme. Küreselleşme ne yapmıştı? Sermayeyi serbestleştirmişti. Üretimin yer değiştirmesi imkan sağlamıştı. Yani en çok para kazanacağı, en düşük maliyet üretim yapılacak alanlara kaydı ki bu Çin, Asya gibi ülkelerde ya da bölgelerde. 1980'lerde başlayan bu neoliberal dönem, üretimin küreselleşmesi döneminde Amerika, AB ve çok ulus şirketleri bu ülkeler üretimleri kaydırdılar. Çin, Uzak Doğu, ABD ve Avrupa Birliği için üretim üssü haline gelmeye başladı. Çin'le Uzak Doğu. Bunu başka alanlarda kaydırabilir. Sadece Çin ve Uzak Doğu'da başlaması bakımından. Ve artık bunlar bir süre sonra kendileri bu üretimi gerçekleştirmeye başladılar. Kendi markaları ve Çin malı satan internet sitelerinin onlarcası ortada arıza endam etmeye başladı. Buraya yol açan gelişmelere grafiksel olarak ya da sayısal olarak bakarsak 2006'da Çin'in 170 milyar dolarlık eğer toplam sanayi malı satış geliri varsa bu 6 yıl sonra 580 milyar dolara yükseliyor. %250'ye yaklaşan bir değişim trendi. Böyle bir gelişme ortaya çıkınca yani bu Avrupa'daki sanayi malı satış gelirlerindeki değişim ile ABD'nin değişimi ile ve diğer bölgeler Rusların değişimiyle karşılaştırınca çok büyük bir artışa tekabül ediyor. Yani %13 avroda 5 yıldaki artış sanayi malı gelir artışı. ABD'de hemen hemen hiç artış yok. Almanya'da %16, Rusya'da %50 ama Çin'de %250'ye yaklaşıyor. Şimdi Alman hükümeti Doğu'nun Batı'yı ele geçirdiğini ve aranın hızla açılmakta olduğunu gördükten sonra bir Hannover Fuarı var 2010'da. Burada Endüstri 4.0 konusu gündeme geliyor. Endüstri 4.0'dan kastettiğimiz şey imalatta bilgisayarlaşma en yüksek düzeye çıkarılacak ve üretim yüksek teknolojik donanımla gerçekleşecek. 3 amaç var. İnsan emeğini en aza indireceğiz. Üretim hatalarını yok edeceğiz. Üretimde üst düzey esnekliği sağlayacağız ve tüketiciye özel ürün gerçekleştireceğiz. Üretim hızlandırılacak. Burada böylece Çin gibi ülkelerin, Uzak Doğu gibi ülkelerin, hatta Afrika, Asya'daki bazı ülkelerde olduğu gibi bunların ortaya çıkarabileceği emek rekabeti üstünlüğü ortadan kalkacak. Üretici tüketici uzlaşması, anlaşması söz konusu olacak. Bu Almanya tarafından ortaya atılıyor ama Amerika, AB, hatta Japonya Endüstri 4.0 üzerinde çalışmalar yapmaya başlıyor. Böyle karmaşık bir ağı, bilgi ağını, robotikleşme ağını, yazılım ağını ve esnek üretim sistemlerinin çok daha aşırı uç boyutlarını ihtiva eden bir şeydir. Bir gelişim trendidir bu Endüstri 4.0 dediğimiz gelişme.
İkinci mevzumuz burada bir sanayileşmenin arka planı, tarihsel çerçevesini, aşamalarını ele aldık. İkinci mevzu da Türkiye'nin sanayileşmesi konusu. Türkiye 19. yüzyılda bir Avrupa pazarı, sanayileşme çabaları var Tanzimat'la başlayan. Havuz, tersane, demirhane falan gibi işte buharlı gemiler, bunlar derste bahsetmiştik. Sonra kapitülasyonlardan Avrupa'nın arz fazlası oluşturan ülkelerinin yararlanarak Osmanlı'yı pazar haline getirdiklerini görüyoruz. Bu kapitülasyonlarda 1838 Osmanlı-İngiliz Serbest Ticaret Anlaşması ya da Baltalimanı Anlaşması elde edilen imtiyazlar, sonra Avrupalıların bu imtiyazları diğer ülkelerinde, sanayileşmiş ülkelerinde ele geçirmeleriyle başlayan süreç kazandırdı ve geliştirdi. Osmanlı'nın pazar olma özelliği devam etti. 20. yüzyılın başlarında İttihat ve Terakki döneminde bir sanayi sayımı yapalım. Nereye gidiyoruz? Teşvik sanayinin ilk versiyonu diyeceğimiz alan var. Sanayi işletmelerinin ağırlığını burada gıda, deri, toprak, dokuma sanayi oluşturuyor. Yani geleneksel sektörlerdir bunlar. İstihdam 15.000 civarında, onun da önemli bir kısmını gıda ve dokuma oluşturuyor. 300 civarında da işletme olduğu tespit ediliyor. Belli bir çalışan sayısına bağlı olarak yapılan sayım sonuçları bunlar. Cumhuriyet eksik bir az sanayileşmiş ya da çok düşük düzeyde sanayileşmiş bir altyapı devralıyor. İzmir İktisat Kongresi bir yol haritası çizmeye başlıyor. Lozan'la kapitülasyonlar kaldırılıncaya kadar mevcut tesislerin Avrupa karşısında rekabete girmesi çok zor görünüyor. Ve Cumhuriyet serbest ticaret politikasını izleyen liberal politikalar takip ediyor. İlk dönemde Lozan etkileri sürmesinden kaynaklanan bu bir husus. Ve Osmanlı gümrük tarifeleri 5 yıl süreyle alacak deniyor. Ve bu dönemin iktisat politikalarını İzmir İktisat Kongresi belirliyor. 1923 Cumhuriyet önce toplanan kongre ve yeni bir ekonomik yapı oluşturmak isteniyor burada. Ekonomik misak, iktisadi misak konusuna, bağımsızlık konusuna önem veriliyor ve yerli girişimci, milli burjuvazi geliştirilmeye çalışılıyor. Ve milliyetçi liberal bir ekonomi politikası çerçevelenmeye çalışılıyor. Sonra bu özel kesimin teşviki, 1927'de Teşvik Sanayi Yasası tekrar geliyor. Kitler yavaş yavaş kurulmaya başlanıyor. Özel kesime devlet bu teşebbüslerle nitelikli ham madde iş gücü sağlamayı planlıyor. Ve 1923'te iş gücü, İş Bankası, 24 Sanayi Maden Bankası, 33'te 10 yıl sonra bu banka Sümerbank oluyor. Ve ulusal sanayinin canlanması için gümrük, vergi, ulaşım, ham madde temininde kolaylıklar getiriliyor, teşvikler var. 27 sanayi sayımına bakarsak 65 bin işletme tespit ediliyor. Bunların da %43'ü tarım, %24'e yakın dokuma ve %23'e yakın da maden, makina vesaire grubunda oluşturuluyor.
Burada yani tarım ve gıda dediğim şey yine tekstil ve gıda ağırlıklı bir sanayi işletmeleri altyapımız var. Büyük bunalım, 1930'lardaki bunalım, özel kesimdeki gelişme sağlanamayınca, milli burjuvazi de oluşturulamayınca kısa bir süre içerisinde 1929 bunalımı liberal dönemi bitiriyor. Türkiye depresyonla etkileniyor, politika değişiyor, devletçi politikalara salıyor. 30'da Merkez Bankası'nın kurulması bu açıdan önemli. Burada bir, kendi paramızı basmamız, iki, para politikasını izlememiz, izleyebilmemiz, bağımsız para politikası izleyebilmemiz asıldır. Bu arada TPKK çıkıyor, Türk Parasını Koruma Kanunu. Sabit kur rejimi uzunca bir süre TL'nin yabancı paralar karşısındaki değeri bu kanun bağlamında değerli tutulmaya çalışılıyor. Bu korumacılık döneminin bir sanayi planı uygulanıyor. İkinci savaş nedeniyle başlayamıyor. 1933'te Sümerbank'la beraber bu devletin ilk kez faiz oranı belirlemesiyle doruk noktaya çıkan ekonomi müdahale. 34-38 dönemindeki ilk 5 yıllık sanayi planı devreye konuyor. Ve burada önemli bir altyapı, özellikle temel tüketim mallarının altyapı sağlandığını görüyoruz. Savaş başlayınca Milli Korunma Kanunu çıkıyor. Ve fiyat ekonomik göstergelerle devlet aşırı müdahale etmeye başlıyor. Kara borsaya müdahale etmeye başlıyor. Ve varlık vergisi çıkarılıyor 1940'larda. Burada aşırı servet vergisiyle bir kısım sosyolojik problemler ortaya çıkıyor. Ve İkinci Dünya Savaşı yerinde saymamıza sebep olacağı için 1939-45 arasında neredeyse üretimde hiçbir ilerleme olmadan Türkiye'yi derinden etkileyen bir dönemi ifade ediyor. Savaş sonrası dönemi Türkiye'nin tercihi Batı bloku. Hemen 1947'de Dünya Bankası ve IMF üyeliklerle bu tescillenmiş oluyor. Sadece bununla kalmıyor. Mesela sonraki dönemde de Marshall Yardımları, Truman Doktrini, askeri ve ekonomik destek almaya başlıyor Batı'dan, ABD merkezli Batı koalisyonundan. 1950'lere Türkiye Demokrat Parti'nin özel kesim oluşturmak için ve dış sermaye içeriye çekmek için yaptığı çabalar var. Petrol Kanunu, yabancı sermaye yasası bunlardan bir tanesi. Kalkınmayı dış yardımla, dış sermayeyle sağlamaya çalışmak. Tarım vesaire alanlarında önemli gelişmeler yaşanıyor burada. Ekonomi politikası burada tarım makinalaşmasına, teşvik edilmesine, kredi genişlemesine, para arzının genişlemesine, ithalatın sınırlandırılması, yerli sanayinin korunması, altyapının yatırımlara girişilmesi, dış yardımı kalkınma amaçlı olarak kullanılması ve özel kesim öncülüğünde sanayileşmenin izlemeye çalışılması olarak belirlenmiş oluyor. Yani devletçi sanayileşme bu dönemde bitiyor. Demokrat Parti dönemi ilk dönemdeki parasal genişleme, enflasyon Enflasyon olumsuz etkileri çıkmaya başlayınca iç ve dış değer yitiriyor. TL 1946 ilk devalüasyon, 1958 ikinci devalüasyon 9 liraya kadar çıkıyor dolar kuru ve IMF'den destek alarak devalüasyon yapılmaya çalışılıyor burada. 61 ilk IMF ile Standby anlaşması ama IMF desteği 1958'de başlıyor. Türkiye'nin liberal politikalara dönüş macerası plansız programsız bir şekilde 1950-60 zamanında bitiyor. 1960-80 dönemine geldiğimiz zaman bu da ayrı bir hikaye. Burada da kamu ağırlıklı bir sanayileşme politikası var. Planlı kalkınma modeline geçiş var ve devletin sanayi tesislerinin kurduğu, kitleri oluşturduğu bir model. Buradaki model, planlar, kalkınma planları kamu için zorunlu, özel sektör için de yol gösterici bir amaç ve içerik taşıyordu. İlk plan göreceli planla hedeflerin altında kalsa da göreceli olarak başarılı. İkinci planda sanayi lokomotif sektör olarak tanımlanıyor. İthal ikamesi genel olarak 80'lere kadar uygulanan ihracat teşviki sonraki dönemlerde gerçekleşiyor. Bu dönemi zayıflatan, etkisini sona erdiren ve ithal ikameciliği başarısız kılan petrol krizi, petrol fiyatlarının artması, enerji fiyatlarının artması ve zincirleme etkileri oluşturması, Kıbrıs Harekatı'yla Türkiye'nin ekonomik askeri ambargoya maruz kalması ve işçilerin dışarıdan getirmiş olduğu dövizlerin dış ilişkilerde kullanılmaması sebebiyle içeride yaşayan sorun dövize çevrilebilir mevduatlar DÇM kriziyle de 70'ler ciddi bir kriz ve istikrarsızlık dönemi, siyasal ve ekonomik istikrarsızlık dönemi olarak tarihe geçiyor. Ve 1980'e geldiğimiz zaman 24 Ocak tarihine artık dünya ile ve Türkiye'nin de bir dönüşüm geçirmesi, sanayileşme politikalarını tekrar gözden geçirmesi gerektiği anlaşılıyor. Buradaki ana unsur 24 Ocak 1980 istikrar kararları. Amaçlar şunlar. 1. Döviz gelirlerini artırmamız gerekiyor. İthalatı serbestleştirmemiz, fiyatlara müdahaleyi kaldırıp piyasada oluşmasını sağlamamız, yabancı sermaye girişini yeterli ölçüde yükseltmemiz, para politikası istikrarı sağlamamız gibi hususlar. Ve 50-60 dönemindeki piyasa modeline bu kez daha planlı kalkınma modelinin getirdiği deneyimi kullanarak 60-80 arasındaki deneyimi sanayileşme altyapısı kullanılarak tekrar geri dönüş var. Açık modele dönüş var. 1984'te kur politikası değişiyor. Sabit kurdan Piyasada belirlenen kura geçiş için ilk adımlar atılıyor ve artık Merkez Bankası'nın belirlediği günlük kurlar etrafında işlem yapılabiliyor. Kurun piyasada serbestleşmesine gidiyoruz bir yıl sonra. 1989 önemli bir olay oluyor. Türk Parası Koruma Kanunu çerçevesinde 32 sayılı karar, 32 sayılı kanun hükmünde kararname yürürlüğe konuyor ve kambiyo rejimi, döviz kuru rejimi gittikçe serbest hale getiriliyor. Burada destekleme ve fiyat istikrar fonu aracılığıyla ihracata ek teşvik verildiğini görüyoruz. Sanayi yine özel kesim öncülüklü bir gelişim trendine sokuyorlar. İktisat politikası gereği olarak özel sektörlü dışa açık bir büyüme modeli diyebiliriz buna. 80'den günümüze kadar devam eden sanayileşme stratejisi böyle. Bu 50 yıllık dönemimizi 50'den 2000'e kadar yaklaşık 2001 bakacak olursak imalat sanayi iş yerlerindeki artışı, yani özel sektör gelişimini görmemiz mümkündür. Mesela toplam burada 1000 iş yeri 1950'de 1000 değil mi? Bu herhalde 1 milyon olsa gerek. 700, %70 artış gösteriyor. Şurada yine aynı şekilde daha büyük artış var deri dokumada. Kimya plastikte muazzam artışlar görülüyor. Metal eşya, makine teçhizatta artış görülüyor derken toplam o şeyde 2001 yılında imalat sanayi iş yerlerinin sayısında 1950 ile karşılaştırdığımız zaman 4 kattan fazla bir artış meydana geldiğini görüyoruz. Demek ki sanayileşme eğilimi, sanayileşme süreci 50'lerden itibaren hızlı bir ilerleme göstermiş. Buradaki mülkiyet kompozisyonu önemli. Mülkiyet kompozisyonunda 1950'de iş yerlerinin neredeyse yüzde çok büyük bir kısmı 1950'lerde iş yeri sayısının az bir kısmı özel kesimdeyken 2000'lere geldiğimiz zaman özel sektörün payının yükselmeye başladığını görüyoruz. Kamunun imalat sanayi payı 2000'lerden itibaren ardından düşmeye başlıyor. Özelleştirmenin burada önemli bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Özel kesim imalat sanayi payı %90 gibi yüksek bir aralıkta seyrediyor. Bu sektörde yaratılan imalat sanayindeki katma değer 1950-2001 arasında ise fevkalade artış gösteriyor. Yani 261 milyon dolardan 1950'de toplam katma değer %40'lık paya sahip iken 2001 yılında 33 milyar dolara çıkıyor ve %77'lik bir oranı oluşturuyor. %78'e yaklaşan bir oran oluşturuyor. 2001 sonrası özel kesime dayalı büyüme izlendiğini görüyoruz. İmalat sanayi ihracatı 2006'da 79 milyar doların üzerindeyken 2016'da 145 milyar dolara kadar yükseliyor. İhracatın %95'i imalat sanayi ürünlerinden oluşmaya başlıyor. Burada 2006 ile 2016'yı karşılaştırırken yüksek teknoloji ürün ihracatının payının neredeyse yarıya yakın bir şekilde azaldığını söyleyebiliriz. O zaman bizim sanayileşme serüvenimizin sonucuna bakacak olursak 2002'den sonraki dönemde siyasal istikrarın yeni ekonomi politikası, yani güçlü ekonomi geçiş programı ile ifade edilen bir şeydir bu. Sıkı maliye politikası, düşük bütçe açığı, sıkı para politikası, enflasyonla mücadele eden ve esnek kur sistemine dayalı bir kur rejimi içerisinde Osmanlı'nın devrolunan sanayi yapısı 1923'ten bu yana, bunlar 2002'den sonraki stratejilerdi. Türkiye'nin gelmiş olduğu durum Endüstri 2.0 ile 3.0 arasında bir yerde cereyan ediyor. Yani 3.0'da tamamlayabilmiş değiliz. Önemli bazı sektörlerde ya da birçok sektörde bu aşama kat edilmiştir. Ama dediğim gibi bu arada dualist bir yapı ortaya çıktığı gerçeğini görmemizi engellemez. Endüstri 4.0 ve Türkiye karşılaştırmalarına bakacak olursak, burada sanayi devrimi sonradan yakalamak artık bir kayıp olarak değerlendirilmiyor. Ama 4.0, Endüstri 4.0 kaçırmak çok maliyet getirecek görünüyor. Endüstri iki seçenek var. Ya 4.0'ın getirdiği robotları yapacağız, üretebileceğiz ya da bu robotları satın alıp üretim yapacağız. Bizim için şu anda cari olan daha yapılabilecek husus. İkincisi Almanya, ABD, Japonya gibi ülkelerde yapılmış robotlar, dijital makineleri alıp tesislere monte edebiliriz ve bunlarla üretimi sağlayabiliriz. Bununla üretimi sağlarken kuşkusuz üreticiler daha çok kazanacaktır ama kullananlar ve geliştirenler de buradan bir kısım gelir elde edeceklerdir. Türkiye'nin sanayileşme serüveni yaklaşık olarak bu minvalde cereyan etmiştir. 100 yıllık hikayemiz diyebiliriz. Bir kısım sorulara bakalım. Bu konuyu toparlamış olalım. Şimdi 1923 İktisat Kongresi'ne katılan delegeler arasında, delege gruplar arasında hangisi yoktur diye bir sorumuz var. Tüccarlar var arkadaşlar. Sanayici gruplar var. Bu hep sınavlarda kaymakamlık başta olmak üzere çıkar. İşçi grubu var. Amele grubu diye geçiyordu. Çiftçiler var. Askerler yok. Neden askerler yok? Çünkü askerler zaten düzenliyorlar. Askerlerden bir heyetin orada bulunmasına göre İktisat Kongresi üzerinde. Bizim İktisat Kongresi'nde benimsenen temel düşünce nedir? Bakıyoruz, ekonomik bağımsızlık. Evet, neydi temel amaç? İktisadi misak idi. Budur. Kapitülasyonları kaldırmak gibi dertleri o anda, o koşullar henüz Lozan imzalanmamış yok. Ve yeni kabine sisteminden bahsedeyim. Ulusal egemenlik ilkesini falan bunlarla hiç bilgimiz yok. Hatay'la da zaten alaka kurmamız mümkün değil. Türkiye 1920'lerde uyguladığı ekonomi politikalardan birisi hangisidir? Dış borçların 10 yıl için ertelenmesi. 20'li yıllar. Böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Sanayi üretimi üzerine teşviklerin artırılması. Evet, bu dönemde bir teşvik var.
20'lerde uygulanan politikalar özel sektörü geliştirmek için verilen teşvikler. 1927 teşvik sanayi yasası orada kastediliyor. Dolaylı vergilerin tasfiyesinden bahsediyor. Aşar usulü, aşar vergisinin modernizasyonu, haşa bunu tamamen kaldırıyorlar 26'da biliyorsunuz. Ve sermaye yatırımlarının yasaklanması hususu. Öyle bir şey yok. 1946-53 arasında sanayi sektöründeki gelişmeler arasında olmayan nedir diye bir soru var. Sanayi Kalkınma Bankası tam bu dönemde kuruluyor. Kitlerin kurulması 46-53 arasında yine tek tük de olsa var. İthal ikameci politikalardan vazgeçilmesi yine bu 46-53 döneminde bundan vazgeçtik. Evet, yavaş yavaş bundan vazgeçiliyor. Dışa açık dönem başlıyor. Ara malların üretiminde artış olması, şundan söz ederiz. Özel kesime dayalı sanayinin teşvik edilmiş olması, bu da vardır. Evet, ithal ikameci politikalardan bu dönemde vazgeçilmesini söyleyemeyiz. Evet. Şöyle bir kronolojik sorumuz var. Tarımın ihmal edilmesi, devletin demiryollarının belirleyici olması, sanayi önem verilmesi. Hangisi birinci 5 yıllık sanayi planı sonucunda? Tarım ihmal edildi mi? Evet. Demiryolları belirleyici mi? Sanayi planında evet. Sanayi önem verilmesi adı üzerinde. Bu da 1, 2, 3 şeklinde gerçekleşecek. İthal ikameci politika hangisini araç olarak kullanmaz? Bu soruda kambiyo kontrolünü kullanıyoruz. Gelecek imalat sanayilerine yatırım yapıyoruz. İhracatı destekleme, bu ihracatı teşvik eden sanayi politikasının bir aracıdır, asıl aracıdır. Bebek endüstrilerini koruruz. Yatırım malı üretimini 3. aşama olarak hedefleriz. Daha çok okuma ve inceleme içinde, değerlendirme içinde kitabımızın ilgili bölümüne müracaat etmenizde yarar vardır. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.